Katılıyorum sana.
Bana biriniz anlatın ya.
Sana katılıyorum.
Kartalın yalnız uçması, kargaların sürüyle uçması deyince kartal kargadan daha mı asil hayvan oluyor?
Kartal kargadan daha asil bir hayvan hocam.
Yok ya, niye? Asiller yalnız mı yürüyor? O zaman Liverpool rezil bir takım.
Onunla alakası yok hocam.
Hiçbir zaman yalnız yürümeyecek.
Kartal kargadan daha asil tabii hocam.
Bir dakika kardeşim, ne münasebet.
Ya bana göre böyle.
Ne münasebet.
Bana sordun, ben cevap verdim hocam.
Ya Allah böyle yaratmıştır yani.
Kartal yalnız uçuyorsa, şimdi bakın beyler.
Ben öyle diyorum ya.
Kargalar sürüyle uçar. Ne var ki bunda yani?
Benim fikrim ya.
Ya bir dakika, kargalar sürüyle uçar ne demektir?
Ne var?
Neyi anlatıyor bu?
Beraber yaşarlar diyor hocam.
Never walk alone. Hiçbir zaman yalnız yürüme. Kimin şeyidir bu ifadesidir?
Liverpool'un.
Liverpool'un stadında yazar.
You will never walk alone.
Liverpool şunu demiyor. Hep yalnız yürüyeceksin demiyor. Asla yalnız yürüme diyor. Ne diyor? Taraftar, takım hep beraber.
Orada hocam nasıl aldılar şampiyonun?
Karga da karısı, çoluğu, çocuğu, aile efradı.
Bu fotoğraf ne ya? Allah.
Karga dünyanın en şerefli, en haysiyetli, en akıllı hayvanların başında.
Ertem fotoğraf ne, Allah seni müstahakını versin.
Kartal kim ya? Dağlarda yaşar, ete gelir, uçar, alır, yer gider o kadar.
Nasıl kim?
Kartal adamdır hocam.
Kartal şerefsiz hayvandır diyor.
Ben kartala şerefsiz hayvan demedim, yanlış anladın.
Kartal.
Demeye getirdi.
Hayır. Yani kartalın yalnız uçması.
Kartal hayvanların en delikanlısıdır hocam. Havada uçar, kendine münasır.
Havada uçar.
Gider avını kendisi alır, parçalar.
Bir dakika ya. Karga kanalizasyonda mı yürüyor?
Hocam karga şerefsiz bir
Bak.
Kartallar,
hayvandır.
Bak hayır.
kartal.
Karga. Tabii canım, pisliktir ya.
Kargalardan özür dile Sinan.
Pis bir hayvandır.
Karga her sabah kalkarım. Sabah 11'de, 11.30 arası o
Ceviz kırıyorlar.
Gak.
Karga karga karga.
karga çok uyanıktır. Güzelce mercimeği balkona dökerim.
İğrenç bir sesi var. Viyak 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 viyak.
Sana ne abi?
Hadi hocam ya.
Hocam Allah, hocam.
Sana ne abi? Rasim'in de sesi iğrenç.
Hocam
Kötü mü diyelim?
Aa! Hocam yapma.
Olur mu Rasim'in sesi çok güzel ya.
Mesela diyorum.
dünyanın en akıllı hayvanıdır.
Hoca şimdi bana çaktı.
Kim ya?
Karga.
Kartal.
Ayıp ettin. Daha benim
Karga dünyanın en akıllı
Karga mı?
kardeşim.
hayvanıdır karga.
Bir dakika ya. Bir hayvan grubunun
Çok akıllıdır karga.
Hocam dur.
sürüyle yaşamasının ne zararı var ya?
Ya kartalla kalkıyorsunuz, kartalla
Evet.
Kardeşim.
şu an bir şey söyleyeceğim size.
Hoca.
Kargayı karşılaştırmanız Amerika'yla, yani Uganda'yı falan karşılaştırmanız falan gibi bir şey ya.
Hayır abi. Benim için bir karga mı kartal mı değerlilerse hayır abi, karga değerlidir.
İnanamıyorum size ya. Ya kartal mı? Kartal en şerefsiz hayvandır.
Hocam sabah kalktı.
Daha akıllıdır, daha sadıktır, evcimendir.
Nereden biliyorsun? Sen kartalın akılsız olduğunu nereden biliyorsun ya?
Ya tipinden belli.
Karganın tipinden bak. Şerefsizlik bataklıklara girer, pislik çıkarır,
Hocam.
Yok
her şey.
Hocam sabah kalktı.
ya. Kartal ne yiyor? Kartal pastörize süt mü içiyor? Ne yiyor kartal?
Kartal
Pastörize süt mü içiyor?
İnsan
değil.
Ne yiyor kartal?
eti.
Kartal avını kendisi alıyor hocam,
İnsan eti yiyor.
Yok ya.
parçalıyor.
Kartal da leşçidir.
Rasim.
Hocam kartal
Hocam Boş Beşik'te Fatma Girik'in çocuğunu kaçırdı.
Ya çocuğu kapıyor ya hayvan ya.
ekmeğini taştan çıkarıyor. Çocuğu boş bırakmayacaksın.
Ya çocuk yok ya.
Çocuğu boş bırakırsan kaparlar.
Çocuk katili kartal o zaman.
Boş Beşik filminde Fatma Girik'in çocuğunu kaçırdı.
Çocuk katili. Bravo.
Bravo. Kartal ne yapmış kartal?
Boş Beşik filminde.
Kartal bebek katilidir diyorlar. Ben demedim. <laughs> Diyor.
E doğru, boş beşik
Kartal bebek katilidir
Hadi geç abi geç.
Hocam kartal kadar,
demeye getirdi.
Değil mi hocam?
kartal kadar, kartal kadar hocam.
Bana kartalın kargadan bir tane fazlasını söyleyin, alnımı dişimi kıracağım.
Dünyada asil. Söyleyeyim mi hocam? Söyleyeyim mi hocam?
Kartalın, tamam, cüssesi gereği
Söylüyorum. Söylüyorum.
Söyleyeyim mi?
daha yüksek uçar.
Söylüyorum. Puan durumuna bak hocam.
Hayır.
Karga hangisi?
Puan durumuna bak hocam.
Karga
Demagoji.
Değil.
hangisi?
Demagoji.
Puan durumuna bak hocam.
Bir şey söyleyeyim mi?
mi?
Demagoji yapma.
Hocam.
Kartalın bütün hayvanlardan üstün olan noktası.
Söyleyeyim mi Ertem?
Puan durumuna bak hocam.
Kartal. Hocam
Demagoji yapma ya.
Orada et
bir şey söyleyeyim mi sana?
Karga kim?
falan da yok, tek başına.
Karga kim?
Ertem.
Tek başına Beşiktaş
Ertem yapma ya.
Söyleyeyim mi kartalın kargadan üstünlüğünü?
hocam.
He.
50 tane kargayı parçalar bir tane kartal.
Emin değilim.
50 yani.
Kartal, kargalar akıllıdır.
50 dokunduğuna gitti.
Tabii.
Dokunduğuna gitti.
Kargalar akıllıdır.
Siz bak
Evet.
50
karga kadar
Karga
tane kargaya
intikamcı.
akıllıdır.
bedeldir.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Kurnaz.
Sen kargaya bir yanlış yap.
Dalar.
Çocuğunu mocuğunu öldür karganın.
Ne?
Tamam.
Abi
Karga seni gördü değil mi? O sultan ya hayatı bitti ya.
Yandan takip ederler. Takip ederler.
Ya karga kim ya?
Ölene kadar takip ederler.
Hocam adamı doğrar.
Ne diyorsun? Benim için bir karga beş kartala bedeldir.
Karga öyle akıllıdır ki. Karga tek tek. Hocam.
Neymiş o puantaj? Karga kim o zaman kartal yukarıdaysa?
Hocam.
Bilemem hocam.
Hocam sabah kalktın.
Karga Trabzon mu demek istiyorsun?
Yok, Trabzon
Ahmet hocam.
Ne demek
falan demedim hocam.
Ahmet hocam.
istiyorsun?
Ne Trabzon hocam? Trabzon kaplan.
Sabah kalktın. Çıktın. Karga sesleri uyanmak hoşuna gider.
Çok hoşuma gider.
Karga ne yapar? Sabah kalktın hocam.
Çok severim abi.
Geldi ağaca.
Bakar abi böyle bakar. O seni beller.
Ya.
Bu baba der benim için. Benim mercimeğimi veriyor.
Ha.
Mercimek mi sever?
Etimi veriyor, sütümü veriyor.
Mercimek mi sever karga?
Ne bulursam.
Ne bulursa.
Kalmış et koy onu da yer.
Hocam.
Leş de yer.
Kartal öyle değil. Kartal seni yemeye kalkar.
Güneşe unutma bunu, güneşe çıplak
Kartal çocuğu kapıyor ya.
Evet.
hocam, güneşe çıplak gözle bakan tek hayvan kartaldır.
Bravo.
E ne oluyor yani? Güneşe çıplak gözle bakmanın
Aa!
Senin için ne fark eder zaten?
ne üstünlüğü var ha? Bırakın bunlar.
Senin için yüzü yok.
Bunlar Alaturka.
Yani avına şunun uçuşuna bak, şunun güzelliğine bak.
Evet. Ne var bunda? Bak karga tepesinde işte.
Karga.
Ne?
Bütün hayvanlar.
Karga mı o?
Kargayı taşır hocam.
Ertem.
E
Tek başına
10 tane karga taşır,
taşıyacaksın tabii.
kartala saldırıyor.
50 tane kart. Ya Ertem hadi kartayı kargayı
Gerçek bir fotoğraf.
Ertem.
hadi al ya, değiştirelim Ertem ya.
Ertem. Ertem bir görev var. Ertem.
Yani ya bak işte bak 3.
Ertem bir dakika.
Dünya ülkesi.
Hocam.
Güneşe çıplak gözle bakan kartalmış. E bana ne? Ne var?
Ya hocam karga kendi bokunu yer ya, yapma ya.
Ne özelliği var?
Allah Allah, konuşturma beni ya.
Ne var bunda?
Kendi bokunu yer, pis bir hayvan ya.
Ne var bunda?
Aa!
Abi sen kendi kakasını yiyen tavuğu yiyorsun. İnsan olarak kendi kakasını yiyen tavuğu sen yiyorsun.
Aynı şey mi? Hocam lokantaya gittiği zaman bir porsiyon kargayı diyor musun?
Allah.
Olsa ya yemem, saygımdan
Neler söylüyor?
Bir dakika dur.
yemem.
Neler söylüyor burada?
Bir porsiyon karga istiyor musun?
Peki.
Bana bir porsiyon karga. Ama bir porsiyon tavuk istiyorsun.
Ama bir porsiyon kar.
Demek ki yiyiliyor.
Peki.
Kartal yiyor musun sen?
He?
Siz aç kalsanız, bir dakika ya.
Bir porsiyon kartal yiyor musun?
Kartalı yakalarsan ye.
Aç kalsanız siz kartalı da yersiniz.
Hocam kartalı yakalarsan yer. Kartal nerede baksana.
Getir.
Kartal nereye gitmiş, yakalarsan ye.
Aynen.
Ölüyor bu.
Gel yavrum. Aa, yine ağlıyor.
Ertem söyle. Bir dakika Ertem.
Yine ağlıyor. Yine ağlıyor.
Ya çok Ertem. Şimdi bu muhabbeti şöyle bitirelim.
En sevdiğim hayvandır abi.
Kartal kalkar, dal kalkar.
Dal karkar değil yan.
Neydi o, söyle bakayım.
Evet.
Dal salkar.
Kartal kalkar, dal sarkar.
Dal sarkar.
Kartal kalkar, Ertem ne? Ne? Söyle ya.
Bak kardeşim maalesef bizim takımlarımız, üç büyük takımımız kötü hayvanları simgeleşmişler.
Kim kalkıyor?
Yapma hocam ya.
Oo!
Aslan dünyanın en şerefsiz hayvanıdır.
Yapma hocam ya.
Niye?
Yapma hocam, yapma hocam.
İzah edeceğim. İzah edeceğim.
Yapma hocam.
Beyler Allah aslana şunu vermiş.
Yuh.
4 saat uyu, 4 saat şey yap, 20 saat uyu, 4 saat çiftleş ya da yemek ye.
Yuh yapma ya. Ya hocam. Hocam.
Kanarya.
Üstelik erkek aslan Avı da yakalamaz. Dişiler yakalar, erkek ya.
Hocam bütün hayvanlar güzeldir.
Ya lafım yok, Allah'ın yarattığı.
Hepsinin bir yaratılış gayesi vardır.
Peki hocam Kanarya niye iğrenç?
Bütün hayvanlar güzeldir.
Ya kanarya vasıfsız bir hayvan. Öter, sarı, sarı renkli vasıfsız bir hayvan.
Aa hocam ne güzel evde.
Öyle duruyor.
Hocam evde dinlersin, huzur bulursun. Kanaryam güzel kuşum.
Evet hocam, Kanarya'nın da bir asaleti var.
Ben sana vurulmuşum.
Kanarya güzel hayvandır.
Aa.
Kanarya beslerim.
Sapsarı, inanılmaz.
Ha, çirkinliğe bakarsan, güzelliğe bakarsan en güzel kanarya.
Seni ne çok sevdiğimi anlatıyor duruşun. Yüzüme bak da öyle. Benim şarkımı söyle. Kanaryam güzel kuşum.
Bu ne ya?
Doğru.
Kartal güneşe çıplak gözle bakan, en yüksekten uçan, tek başına yaşayan, avını parçalayan 20 tane 30 tane kargaya bedel.
Çok güzel şarkıdır Rasim.
Senin karga dedin pis bir hayvan. Oturup pislik çöplerde yer. Hala bana iyi hayvan diyorsun sen.
Ya sana ne, yolunda ekmeğinde adam ya.
Ne ekmeğinde ya?
Kartal da leşçidir.
Karga işçidir.
Kendini bokunu yiyen.
Ne?
Hocam kendini bokunu yiyen adama gidiyorsun methediyorsun ya.
Ya o lafı kullanma, başımız belaya girecek ya.
Karga karga gak
Niye hocam, yanlış bir şey değil ki.
Ya kaka diyelim şuna,
dedi.
Dedi ki şu
kaka kaka.
Kakasın hocam.
dala bak dedi.
İyi misiniz?
<laughs> Abi bu kadar karga konuşması olur yani.
Karga karga kalk dedi. Şimdi Şenol Güneş'in sözünden karganın dünyanın en şerefli hayvanına geldik.
Bak Şenol Güneş iyi adam, hoş adam da.
Kartalın dünyanın en kötü hayvanına geldik.
Şenol Güneş adam mıdır?
Ne demek yani?
Adamdır adam oğlu adam.
Kartal tek uçuyor, kargalar sürü uçuyor. Bana göre sürü uçan daha akıllıdır.
Doğru hocam. Hocam sen niye sürüyle gezmiyorsun da tek başına geziyorsun?
Ne münasebet, sürüyüz işte bak sürüyüz.
Nerede sürü?
Sen hayır.
Ben niye tek yapmıyorum?
Sokakta tek başına geziyorsun.
Evet.
He?
Bakın beyler sürüyle. Efendim?
Sen tek başına geziyorsun hocam.
Ne alakası var ya?
Ay sen ne
Hayır,
Ben senin
geziyorsun?
etrafında dostlar var.
yanında ne koruma gördüm ne bir şey gördüm.
O bile arkadan korurlar beni, merak etme.
Tek başına.
Oo, Ertem Önder.
Arkadan korumasın.
Arkaya koyuyorlar. Arkadan arkaya.
Ama mesela Apo 50 kişi geziyor.
Abdülkerim abi görüyor musun?
Bak tetikçileri gelmiş.
Abdülkerim abi kargalarla beraber.
Bak Apo'nun korumaları var. Apo'nun korumaları orada.
Evet.
<laughs>
Şenol Güneş.
İşte kargalar grup uçar, sürü uçarmış, kartal tek uçarmış.
Evet. Oğuzhan.
Aman yapmayın, ne özelliği var?